Mütekaddim olan eş'arilerin sıfatlar konusunda öyle bir ispat uslupları var ki, yani bu sıfatları ispat ediyorlar, ayetleri getiriyorlar, hadisleri getiriyorlar, inkar edenleri, tevil edenleri yerden yere vuruyorlar. Sonrasında ise öyle manalar yüklüyorlar ki sıfat içi boş ve manasız bir şey haline geliyor. Yani yüksek oranda bir tenzih dili kullanılarak ispat ediliyor ki bu da ne yapıyor? Yufti ile ta'til sıfa. Yani sanki sıfatı artık iptal noktasına, yani ispat var ama içi öyle bir boşaltılıyor ki manasız kalıyor bu noktada. Ya işte Bakillani ispat ediyor, Eşariler etmiyor, onlar mütekaddimlerine bile muhalefet etmişler. Yani neyine muhalefet etmişler? Yani Bakillani'nin ispatının senin yapmış olduğun ispatla bir alakası yok ki. Taban tabana birbirine zıt. Bakillani kelamcıların ağa babası. İnsafının girişinde kendisi Allah'ta hulul havadislerin kaim olmayacağını zaten ifade ediyor. Nasıl olur da yaptığı ispatta Eş'arilerin ona muhalefet ettiği söylenir. Bakillani'nin, İbnül Fawrak'in, işte Ebu İshak-ı Şirazi'nin yapmış olduğu şekliyle bir ispatı, sıfatların ispatını Eş'ariler de reddetmezler. Yani müteahhir Eş'ariler de reddetmezler. Ve mütekaddim imamlarının bu mezhep üzere olduklarını zaten kendileri de ifade ederler. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Müslümanlar, bugün birçok kardeşimizde şöyle bir algı var. Eş'arilerin mütekaddim dönem imamları sıfatları hakiki anlamda ispat etmektedir. Onlar selefi ekole müntesip olan imamlara muvaffakat etmişlerdir. Ancak sonradan gelen Eş'ariler kendi imamlarının mezhebini çiğnemişlerdir. Yani bu şekilde bir yaklaşımla sıfatları ispat ederken sanki bu mütekaddim eş'arileri de böyle düşünüyormuşçasına onlardan ne yapılmaktadır? Nakiller yapılmaktadır. Değerli Müslümanlar, onlar da yani müteahhir dönemde gelen eş'ariler de mütekaddim imamlarının bu sıfatları ispat ettiklerinden haberdarlar. Ancak mütekaddim imamları bu sıfatları bizim selefi ekulun ispat ettiği cihetle ispat etmediği için bunu bir sorun olarak görmüyorlar ve mezhep içi sıradan bir ihtilaf olarak değerlendiriyorlar bunu. Mesela Razi kendisi Nihayetul Ukul'unda diyor ki, tasarrufatta bulunarak okuyacağım çünkü ibare uzun. Özeten şunları söylüyor. Diyor ki, Ashabuna ihtelefu fi kesirin min sifatillahi teala. Bizim ashabımız birçok Allahu Teala'nın birçok sıfatında ne yapmıştır? İhtilaf etmiştir diyor. Ve la şekke enel hakka fi kulli mes'eletin minha vahid. Hiçbir şüphe yoktur ki bunların her birinde hak olan birdir yani bir tanedir yani. Bu ihtilaflarda, bu tartışmalarda hak olan nedir? Bir mezheptir. Devam ediyor.
Mesela diyor ki وَاخْتَلَفَ الْأَصْحَابِ اَيْدًا فِي صِفَاتِ الْخَبَرِيَّ. Haberi olan sıfatlarda ashabımız mesela ne yapmıştır? İhtilaf etmiştir. Neden mesela? Yed, vecih ve ayn gibi sıfatlarda ne yapmıştır? İhtilaf etmiştir. Bakın ihtilaf olduğunu söylüyor. Bir ihtilaf var mezhep içerisinde diyor. Feza'ame Ebu'l Hasan el-Eş'ari mezhebin imamı dedi ki enneha sifatun kaimetun bizatillahi teala. O Allahu Teala'nın zatıyla kaim olan bir sıfattır. Siva es-sıfat-ı semaniye. Diğer 8 sıfatın dışında. Yani maani sıfatlar gibi zati bir sıfattır. Ama maani sıfat zaten konumuz bu. Bunun üzerinde duracağız. Bunları ne şekilde ispat ettikleri üzerinde duracağız. Ancak bakın bir ihtilaf olduğunu ve Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin bunu bu şekilde ispat ettiğini söylüyor. İhtilaf var diyor ve mezhepteki bir görüş olarak aktarıyor bunu diyor. Ve diyor ki onun dışındakiler de mâle ila nefyiha. Onun nefyine gittiler. Yani ispat etmediler. Devam ediyor. Ve za'ame Ebu'l Hasan ve Ebu'l Hasan el-Eş'ari yine şu kanıdaydı. Ennel istivâ'e sıfatun kâimetun bizâtillâhi teâlâ. Yine aynı şekilde ne gibi? O haberi sıfatlar gibi istiva da nedir? Allahu Teala'nın zatıyla ama. Zatıyla ne olan? Kaim olan bir sıfat olduğunu söylediler. Ve onun dışındakiler bunu nefyettiler diyor. Şuraya çok dikkat. Ve la yecuzu el-iltifat ila ma yutekellefu fi izaleti hazihil ihtilafat. Yani bu ihtilafları izale etmek için tekellufatlara başvurmaya ne yoktur? Gerek yoktur diyor. Yani mezhep içi normal bir ihtilaf olarak görüyorlar bunu. Mesela Sennusi kendisi Şerhul Mukaddimatında tafvid ve tevil mezheplerinden bahsettikten sonra şunları söylemektedir. Diyor ki El mezhebu salis, üçüncü mezhep nedir? Hamlu tilkel müşkilati ala isbati sifatin. Bu tür müşkil olan nasları, yani müteşabih olan, müşkil olan nasları sıfat olarak ispat etmektir. Lillahi Teala, Allahu Teala için teliku bi celalihi ve cemalihi. Onun cemaline ve celaline yaraşacak bir şekilde la yu'raf kunhuha. Ancak bunun künhü, yani içeriği, bu nedir, neyin nesidir, bu ne yapılmaz, bilinmez bu noktada. Ve bu diyor ki bu ehl-i sünne vel cemaanın şeyhi olan Ebu'l Hasan el-Eş'ari'nin neyidir? Mezhebidir diyor. Bakın bunu bir mezhep olarak aktarıyor kendisi. Yine mesela Seyfuddin el-Amidi kendisi El-Ebkar isimli eserinde şunu söylüyor. Bakın vecih üzerinde dururken diyor ki Zehebe Şeyh Ebu'l Hasan el-Eş'ari fi ahadi kavlihi. Ebu'l Hasan el-Eş'ari diyor ki şeyhimiz Ebu'l Hasan el-Eş'ari iki görüşünden, iki kavlinden birisinde şuna meyletmiştir. Neye? Yine aynı zamanda bu Ustaz Ebu İshak el-İsfarayini, o da aynı zamanda buna meyletmiştir. Nedir? İlâ enne Rabb Teala muttasifun bil vecihi. Allahu Teala vecih sıfatıyla nedir? Muttasıftır. Yani vasıflanır bundan. Ve ennel vecihe sıfatun subutiyetun zaidetun ala ma lehu mines sıfat.
Onun için sabit olan diğer sıfatlar gibi, yani sıfat-ı semaniye demiş olduğumuz o mani sıfatlar gibi bu da zati ve subuti olan bir sıfattır. Mutemessikine fi zalike bi kavlihi teala. Allahu Teala'nın şu sözüne delil olarak getirmişlerdir. Ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Diyor ki devam ediyor. La ennehu bi ma'nel cariha. Cariha olarak değildir bu diyor. Ne değildir? Carihe olarak değildir bu diyor. Ve minel müşebbiheti men esbete el vecih bi ma'nel cariha. Müşebbihelerden bazıları vecihi ne yapmışlardır? Carihe olarak almışlardır. Ancak mezhepte makul bir ihtilaf olarak görüyor bunu. Bu şekilde aktarıyor. Yalnız bakın dikkatinizi çekerim. Mu'tezili ve cehmi bir yaklaşım yok. Yani ispat ettiler, şirk koştular, teşbihe düştüler demiyor. Sadece diyor ki bu muhkem bir lafız değildir. Kudret manasına da geldiği de sahihtir. Evet imamlarımız bunu söylemişlerdir. Böyle bir mezhep de vardır. Ancak bizim katımızda doğru olan ya selefin yaptığı gibi tafvidul mana ya da kudrete hamletmektir diyor. Yani Razi'nin genel manada esas-ı takdisinde ve burada kullanmış olduğu ifadeleri derlediğimizde bunu söylüyor. Demek ki onlar da yani müteahhir eş'ariler de mütekaddim imamlarının ispatını selefi ekulun ispatı gibi ne yapmıyorlar? Algılamıyorlar. Çünkü onlar selefi ekulun üzerinde olmuş olduğu ispatı teşbih ve tecsim olarak görüyorlar. Ancak bakın bu imamlarının yapmış olduğu ispatı mezheplerinde tolere edilebilir bir ihtilaf olarak görüyorlar. Yani mezhebimizde böyle bir görüş de var diyorlar bunun hakkında. Zaten kendileri biz eş'ariyiz, her konuda hepimiz aynı düşünüyoruz diye bir iddiada değiller. İhtilafları manaya taalluk etmedikçe mezhep içerisinde bu türden olan tartışmaları normal karşılıyorlar. Bakın mesela koyu bir eş'ari olan Ebu Bekir İbn Arabi kendisi El-Avasum minel Kavasım isimli eserinde aynen şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki: İzâ semi'te enni eş'ari keyfe hakemte bi enni mukallidun lehu fi cemî'i kavli. Yani sen benim eş'ari olduğumu duydun diye, yani benim eş'ari olduğumu biliyorsun diye. Yani buradan şu kanıya mı varıyorsun, şu hükme mi varıyorsun? Ben her konuda onun mukallidiyim ve taklitçisiyim. Devam ediyor. Diyor ki: وَهَلْ أَنَا إِلَّا نَاذِرٌ مِنَ النُّظَّارِ أَدِينُ بِالْاِخْتِيَارِ وَأَتَصَرَّفُ فِي الْأُصُولِ بِمُقْتَضَى الدَّلِيلِ. Ben araştırmacılardan bir araştırmacıyım. Yani nazzarım ben. Nazır ve istidlallerde bulunurum ve delilin muktaza etmiş olduğu şey üzerinden asılda ne yaparım mesela? Asıl üzerinden giderim, delilin muktaza etmiş olduğu şeye ne yaparım? Tasarrufta bulunarak ulaşırım diyor. Bunu yaparım diyor. Yine bakın Gazali kendisi Faysalut Tefrika isimli eserinde şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki: فَاِنْ زَعَمَ صَاحِبُكَ اَنَّ حَدَّ الْكُفْرِ مَا يُخَالِفُ مَذْهَبَ الْأَشْعَرِ اَوْ مَذْهَبَ الْمُعْتَزِلِ اَوْ الْحَنْبَلِ اَوْ غَيْرِهِمْ. Şayet diyor senin dostun ve arkadaşın şu kanıya varsa ve sansa ki küfrün haddi, yani kişinin dinden çıkmasındaki sınır bir insanın Eş'ariye, Mu'teziliye ya da Hanbeliye ne yapmasıdır? Bu mezheplere ne yapmasıdır? Muhalefet etmesidir. Kim bu benim bu mezhebimden çıkarsa o kimse kafir olur. Küfrün de haddi budur. Böyle bir kanıda olursa diyor, fe'alem ennehu girrun belid. Bil ki o toy bir ahmaktır diyor. Kad kayyedehu et-taklid. Taklitçilik onu çepeçevre kuşatmıştır. Fehuve a'ma minel umyani fela tudayyi' bi islahihi ez-zamani. O körlerden daha kördür. Dolayısıyla böyle birisini ıslah etmekle zaman kaybı yapma diyor. Zamanını ne yapma? Zayi etme diyor. Asıl konumuza dönecek olursak değerli Müslümanlar, Eş'arilerde haberi sıfatlarda ilk dönem Eş'arilerin mezhebi ispat mezhebidir. Bu doğru. Ancak bu ispat bizim selefi ekolün üzerinde olduğu bir ispat şekli değildir. Bilakis müteahhir Eş'arilerin de kabul ettiği ve teville tafvidin yanında üçüncü mezhep olarak gördükleri bir mezheptir. Bakillani'nin insafına, İbn-i Fevrek'in Muşkil hadisine ve Ebu İshak-ı Şirazi'nin El-İşara ile Mezhebi Ehlil Hak isimli eserine bakanlar bunu net bir şekilde görecektir. Birazdan bu eserler üzerinde zaten duracağız. Şimdi bu zatlar selefi ekol üzere olan imamlarımızın ifade ettiği üzere ilk derslerimizde de vurgulamıştık bunu. İbn-i Küllab'ın menheci üzere bu sıfatları ispat etmektedirler. Abdullah İbni Said İbni Kullab'ın menheci üzerine. Peki İbn-i Kullab bu sıfatları nasıl ispat ediyor? Ya da Kullabiler bu sıfatları ispat ederken ne diyorlar? Onlar diyorlar ki sıfatul haberiye sabitetun lillahi teala velakinneha leyset sıfatun ayniyetun bel hiye sıfatun maneviyetun. Haberi sıfatlar Allahu Teala için, onun hakkı için nedir? Sabittir diyorlar. Ama velakinneha leyset sıfatun ayniyetun. Bunlar ne değildirler? Ayni sıfatlar değildirler. Bel hiye sıfatun maneviyetun. Bunlar manevi olan sıfatlardır. Ne gibi işte kel ilmi vel kudreti vel haya. İlim, kudret ve hayat sıfatları gibidir diyorlar. Bu bilgiler için Beyan Telbisil Cehmli İbn Teymiye rahmetullahi aleyhin eserine bakılabilir. Aynı zamanda daha değerli toplu bir bilgi için muasırlardan Abdülaziz İda'nın Takvid-ü Tefvid isimli eserine de müracaat edilebilir. Şimdi bunlar bu sıfatları meani sıfatlar olarak ispat edince, şimdi maani sıfatlar olan ilim, kudret, hayat bu sıfatlar yani bu maani sıfatlar demiş olduğumuz sıfatlar için ne söz konusudur? Bunlar için denilmiştir ki vudi'at leha elfazun yutasavvaru fi zihin. Bunlar için lafızlar konulmuş. Mesela bilgiye ilim denilmiş, işte kudret denilmiş, hayat denilmiş. Ama yutasavvaru fi zihin. Bunların tasviri nedir? Zihindedir. Yani zihnin haricinde şekli, şemaili olan ve insanı teşbihe düşürecek bir sureti olan sıfatlar değiller bunlar. Dolayısıyla bunlar bu sıfatları ayni sıfatlar olarak ne yapmamaktadırlar? Görmemektedirler. Ayniden de murat nedir? Yani maninin tam tersi olarak alırsak o da nedir mesela? Lehu vad'un ve kadrun yumtez bihi an gayrihi. Yani bir ölçüsü var, bir kadrı var. Diğerinden imtiyaz edilendir. Yani mesela Allahu Teala'nın bir sureti var.
Vecih ayrı bir yerde, yedeyni ayrı bir yerde,
kademeyni ayrı bir yerde. Ama biz bunların nasıl olduğunu bilmiyoruz demiyorlar bunlar. Yani bunlar bu şekilde ne yapmıyorlar? Almıyorlar bunu.
Aynen maani sıfatlar gibi zihnin haricinde tasviri olmayan bir sıfat olarak ispat ediyorlar. Yani yok hakikat üzeredir, hakikatten de murat hakikat-i lugaviyedir falan, böyle bir görüşleri yok yani bunların. Şimdi değerli Müslüman ve mütekaddim olan eş'arilerin sıfatlar konusunda öyle bir ispat üslupları var ki, yani bu sıfatları ispat ediyorlar, ayetleri getiriyorlar, hadisleri getiriyorlar, inkar edenleri, tevil edenleri yerden yere vuruyorlar. Sonrasında ise öyle manalar yüklüyorlar ki sıfat içi boş ve manasız bir şey haline geliyor. Yani yüksek oranda bir tenzih dili kullanılarak ispat ediliyor ki bu da ne yapıyor? Yufti ile ta'til sıfa. Yani sanki sıfatı artık iptal noktasına, yani ispat var ama içi öyle bir boşaltılıyor ki manasız kalıyor bu noktada. Şimdi mütekaddim dönem imamlarından olan kime? Bakıllani'ye bakalım mesela. Kendisi El-İnsaf fîmâ yecibu i'tikaduhu ve mâ lâ yecuzu el-cehlu bi isimli eserinde Allah Celle Celaluhu hakkında yedeyn sıfatını ispat ettikten sonra şunları söylüyor. Diyor ki ennehuma leyseta bicarihateyni. Bunlar bir cariha değildir, tamam. Ve lâ zî suretin ve hey'a. Herhangi bir sureti ve heyeti olan şeyler de değildir. Şimdi sureti, heyeti yok diyen kaç selefi var? Tam tersi. Var ama biz bilmiyoruz deniliyor. Birkaç sayfa sonra da devam ediyor kendisi. Bu sefer dikkat edin, burası çok önemli. Bu sefer istiva sıfatından bahsediyor. Şöyle diyor: fe in qile, şayet denilse ki eleyse kad kâle er-Rahmanu alel arş isteva. Allahu Teala böyle söylememiş midir ayet-i cellede? Kulna, biz deriz ki diyor bela, evet tabii ki de böyle söylemiştir. Kad kâle zâlike, elbette bunu söylemiştir Allahu Teala. Ve nahnu nutliqu zâlike ve emsâlehu alâ mâ câe fil kitâbi ve sünne. Biz bu ve bunun emsali olan nasları, biz bu ve bunun emsali olan nasları kitap ve sünnette gelmiş olduğu şekilde ispat ediyoruz. Dikkat edin, bakın diyor ki lakin nenfi anhu imaratul hudus. Ancak kendisinden hudusiyeti andıran amareleri ne yaparız? Nefyederiz. Bakın. Ve nekulu, deriz ki istivauhu, Allahu Teala'nın istivası la yuşbihu istiva'el halk. Mahlukatın istivasına benzemez. Tamam. Ve la nekulu innel arşa lehu karar. Arşta bir karar yani istikrarı vardır da ne demeyiz? Bunu da söylemeyiz. Ve la mekan, mekanı da var demeyiz. Şuraya çok dikkat. لِأَنَّ اللّٰهَ تَعَالَى كَانَ وَلَا مَكَانَ. Çünkü Allahu Teala var idi, mekan yok idi. فَلَمَّا خَلَقَ الْمَكَانَ لَمْ يَتَغَيَّرْ عَنْ مَكَانَ. Ne zaman ki mahlukatları yarattı, Allahu Teala'da bir değişiklik olmadı. Bakın çok açık bir ifade. Eş'arilerin müteahhirlerinin de kullanmış olduğu bir ifade değil mi? Çünkü hululul havadisi kabul etmedikleri için innallaha kan ve la mekan ve huvel an ala ma aleyhi kan. Yani Allahu Teala arşı yarattıktan sonra arşı yarattı, arşa istiva etti deniliyor ya. Bakıllani diyor ki bu anlamda olan bir istiva değildir bu. Çünkü bu anlamda olsa bu neyi gerektirir? Tagayyürü gerektirir, intikali gerektirir. Allahu Teala da hululul havadisten nedir? Münezzeh olduğu için bu mana üzere olamaz diyor. Şimdi değerli arkadaşlar, Bakıllani'nin bu ispat şeklinin Selefi ekole müntesip olan kimselerin ispat şekliyle ne alakası var?
Ya işte Bakıllani ispat ediyor, Eşariler etmiyor, onlar mütekaddimlerine bile muhalefet etmişler. Yani neyine muhalefet etmişler? Bakıllani kelamcıların ağa babası. İnsafının girişinde kendisi Allah'ta hulul havadislerin kaim olmayacağını zaten ifade ediyor. Nasıl olur da yaptığı ispatta Eş'arilerin ona muhalefet ettiği söylenir? Tam tersi bu cihetle olan ispatı zaten Eş'ariler kabul eder ve reddetmezler. Hatta bakın, istivanın hakiki anlam üzerine olduğunu söyleyen kimseler hakkında kendisine aktarıyor. Çok dikkatinizi çekerim burada. Diyor ki وَقَالَ Cafer İbni Muhammed Sadık aleyhisselam. Cafer Sadık'tan ne yapıyor? Buna dair bir nakil getiriyor. Ne demiş kendisi? Men za'ame ennallâhe teâlâ fî şeyin ev min şeyin. Her kim dese ki Allahu Teala bir şeydedir ya da kendisi bir şeydendir. Yani bir şeyden gelmiştir diye. Ev ala şeyin ya da bir şeyin üzerindedir denilirse fakat eşrake. O şirk koşmuştur. Bu ifade doğru, Ebu Cafer Sadık söylemiş, bunu konuşmuyoruz. Bakillani'nin bu görüş üzerinde olduğunu ifade etmek için bunu zikrediyoruz. Bunu söyledi. Devam ediyor. لِأَنَّهُ لَوْ كَانَ عَلَى شَيْءٍ. Çünkü şayet o bir şeyin üzerinde olsa لَكَانَ مَحْمُولًا. Bu onun taşınmış olduğunu ifade eder. وَلَوْ كَانَ فِي شَيْءٍ لَكَانَ مَحْصُورًا. Bir şeyin de içerisinde olsaydı bu onun mahsur ve sınırlı olduğunu gösterirdi. وَلَوْ كَانَ مِنْ شَيْءٍ لَكَانَ مُحْدَسًا. Bir şeyden de olsaydı bu onun muhdes olduğunu gösterirdi. Vallahu yeteala an cemi'i zalik. Allahu Teala bunların hepsinden nedir? Yücedir diyor. Şimdi Bakillani'nin sıfatı ispat etme şekli böyle. Yani işte mütekaddim eşariler ispat etmişler. Bakillani'den nakiller yapılıyor. İşte Bakillani şöyle bir. Bakillani'nin ispatının senin yapmış olduğun ispatla bir alakası yok ki. Taban tabana birbirine zıt. Tam tersi Eş'arilerin demiş olduğumuz gibi müteahhirlerinin dahi kabul etmiş olduğu bir şekliyle ne yapıyorlar? İspat ediyorlar. Bir de yine mütekaddim dönem imamlarından olan bir imam üzerinde duralım. Kimin üzerinde duralım bu sefer de? Ebu Bekir Müfavrak. Şimdi kendisinin Ebu Bekir Müfavrak'ın Muşkilül Hadis isminde bir eser var. Kendisi bu eserinde uslubunu çok bozmadan, hatta şeyh diyerek kendisine rahmet okuyarak İbn Huzeyme rahmetullahi aleyhin Kitab-ı Tevhidi üzerinde çok durmakta. Yani ondan çok alıntı yapmakta, onun getirmiş olduğu eserler ve rivayetler üzerinde durmakta. Yani kitabı ele alıp, İbn Huzeyme'nin kitabını ele alıp değerlendirdiği hadislerin, yani İbn Huzeyme rahmetullahi aleyhin değerlendirdiği hadislerin onun anladığı gibi olmadığını ne yapmaktadır? İfade etmektedir. Bakın çok dikkatinizi çekerim. Kendisi bir yerde Ebu Bekir İbn Favrak, kendisi o da mütekaddim dönem eş'arilerden. Bu da sıfatları ne yapıyor? Haberi sıfatları ispat ediyor. Ancak nasıl? Bakın istivadan bahsederken kullandığı ifadeler. İnne istivâehu alel arşi subhane. Allah subhanehu ve teala'nın arşa istivası leyse ala ma'net temkini vel istikrar. Temkin ve istikrar üzere değildir. Bakın lugavi hakikatte selefilerin, selefi ekole müntesip olan kimselerin lugavi hakikat üzerinedir ve ispat etmiş olduğu maddelerin hepsini ne yaptı? Üstünü çizdi. Devam ediyor.
Bel huve ala ma'nel uluvi bil kahri ve tedbiri ve irtifa'id dereceti bis sıfati alel vecihi'llezî yektedi mubayenetil halk. Bu hangi açıdandır? Bu kahır ve tedbir açısından olan bir yüceliktir ki hangi cihetle? Şu cihetle. Hani Allahu Teala'nın mahlukatından mubayin olduğunu ifade ederek ya bainun min halkı, mahlukatından baindir. Yani Allahu Teala arşa istiva etmesinin manasını bainun min halkı. Yani mahlukatından bain olduğu ifade edilir. Yoksa temekkün ve istikrar manasında olan bir ne değildir? Bir istiva değildir diyor. Şimdi bunun ispat etmiş olduğu istivanın Selefi ekole müntesip olan kimselerin lugavi hakikattır, lugavi hakikatte geldiği mana üzeredir, lugavi hakikattaki işte istikrar, şu bu, ulu vel irtifa bunların hepsini ile beraber lugavi hakikatla beraber ispat ediyoruz dedikleri ispatla ne alakası var? Arada dağlar kadar fark var. Bakın şu noktaya da dikkatinizi çekmek isterim değerli arkadaşlar. Haberi sıfatları ispat eden İbn-i Fawrak bu Muşkilül Hadis isimli eserini neden yazmış? Az önce de vurguladık. İbn-i Huzeyme rahimehullah'ın ya da onun minvalı üzere olan imamların kitaplarında, eserlerinde ne yapmış oldukları, sard etmiş olduğu rivayetlere genel olarak şunu söylüyor. Yani İbn-i Huzeyme üzerinden özellikle alırsan ne diyor? Diyor ki ey şeyh, sen bunları alıyorsun, Allah'a izafe edilmiş her şey olduğu gibi ispat ediyorsun. Buna sıfat diyorsun, şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun diyor. Bu anlayış yanlış diyor. Bunun sıfatın ispatıyla bir alakası yok diyor. Sıfatı ben de ispat ediyorum ama bu artık teşbih ve keyfiyete gidiyor diyor. Genel olarak söylemiş olduğu şey nedir budur. Yani arkadaşlar Bakillani'de olduğu gibi İbn-i Fawrak'te de durum aynı. Onun ispatıyla da senin ispatın arasında dağlar kadar fark var. Şimdi bir de değerli arkadaşlar kime bakalım? Ebu İshak-ı Şirazi rahmetullahi aleyh kendisinin El-İşara ila Mezhebi Ehlil Hak isimli eseri var. Haberi sıfatları kendisi alır, üzerinde öyle bir konuşur ki sen bu kişi selefi ekole müntesip olanların en önde gelen zatı dersiniz. Yani bu şekilde. Zaten genellikle nakiller de bu o bölümden alınmakta. Yani Ebu İshak-ı Şirazi işte Bakillani şunlar ispat etmişler, ifadeleri bu. Ama nasıl ispat etmişler? O manalar üzerinde durmak gerekiyor. Şimdi bakın kendisi çok dikkatinizi çekerim ifadelere. El-İşara ile Mezhebi Ehlil Hak isimli eserinde şunu söylüyor. Diyor ki sümme ya'tekidûne ennallâhe azze ve celle mustevin alel arşi. Sonra onlar yani ehl-i sünne vel cema'a kendilerinden bahsediyor. Şöyle itikad ederler. Nasıl? Allahu Teala arşına istiva etmiştir. Kâlallahu azze ve celle, Allahu Teala demiştir ki estaizu billah sümme isteva ilel arş. Ayet-i celle. Çok dikkatinizi çekerim. Ve enne istivâehu leyse bi istikrarin ve la mulasaka. Allahu Teala'nın istivası istikrar ve bitişiklik şeyinde olan bir ne değildir? Bir istiva değildir. Bakın lugavi hakikatte olan istikrarı nefyetti. Tamam. لِأَنَّ الْاِسْتِقْرَارِ niye nefyetti? Çünkü لِأَنَّ الْاِسْتِقْرَارِ وَالْمُلَاسَقَ. Çünkü istikrar ve mulasaka demiş olduğumuz şey nedir? Sıfatul ecsamil mahluka. Mahluk olan cisimlerin sıfatıdır. وَالرَّبْ azze ve celle kadimun ezeliyyun ebeden kân ve ebeden yekun. Yani Allah ezeli olan, ebedi olan Allah Celle Celaluhu evvelce olduğu gibi sonra da mevcuttur. La yecuzu aleyhi et-taghyir ve let-tebdil ve lel-intikal ve let-tahrik.
Bunların hiçbirisi Allah Celle Celaluhu için caiz olmaz. Tagayyür etmek, değişkenlik, işte tebdil, intikal, hareket gibi şeyler. Bak bunların hiçbirisi Allahu Teala için ne değildir? Allahu Teala için caiz değildir diyor. Devam ediyor bakın. فَلَوْ أَنَّ الْمُرَادَ بِالْاِسْتِوَاءَ الْاِسْتِقْرَارُ وَالْمُلَاسَقَ. Şayet istivadan murat istikrar ve mulasaka olsaydı, bakın dikkatinizi çekerim. لَأَدَّى اِلَى تَغْيِيرِ الرَّبِّ وَاِنْتِقَالِهِ مِنْ حَالٍ اِلَى حَالٍ. Bu Rab Celle Celaluhu'nun bir halden başka bir hale intikal ettiğini ifade ederdi. Buna götürürdü. وَهَذَا مُحَالٌ فِي حَقِّ الْقَدِيمِ. Bu da kadim olan bir varlık için muhal olan bir durumdur diyor. Bakın devam ediyor. Dikkatinizi çekerim. Fadalle tüm bunlar delalet etti ki ne delalet etti? Ala ennehu kâne ve la mekan. O yani Allah Celle Celaluhu var idi. Hiçbir mekan yok idi. Summe halakal mekâne ve huvel âne ala ma aleyhi kân. Sonra mekanları yarattı. Peki Allahu Teala nerededir? Ve huvel âne ala ma aleyhi kân. Allahu Teala tüm mahlukatlar yaratılmadan önce neredeydiyse ya da ne hal üzereydiyse, böyle söyleyelim. Ne hal üzereydiyse şu anda da o hal üzeredir. Bakın başta neler onlar itikad ederler, arşa istiva etmiştir, şöyledir, böyledir. Bunları ispat ediyor. Şimdi buradan kessek tamam ispat etmiş sıfat. Ama senin yapmış olduğun ispatla bu adamın yaptığı ispat arasında dağlar kadar fark var. Bu adam bilakis müteahhir olan eş'ariler imamları olan bu mütekaddim olan imamları çiğnemiyorlar. Bilakis bunların yapmış olduğu şekliyle ispatı zaten onlar kendi mezheplerinde üçüncü bir mezhep olarak görüyorlar. Şimdi değerli arkadaşlar bu şekliyle bir ispat mezhebini işte Ebu Bakillani'nin, İbnül Fawrak'in, işte Ebu İshak-ı Şirazi'nin yapmış olduğu şekliyle bir ispatı, sıfatların ispatını Eş'ariler de reddetmezler. Yani müteahhir Eş'ariler de reddetmezler. Ve mütekaddim imamlarının bu mezhep üzere olduklarını zaten kendileri de ifade ederler. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, Eş'ariler mütekaddim olan imamlarının tevili red etmesini tevili vacip gören muattıl cehmilere ve mu'tezililere karşı olduğunu söylerler. Zaten Eş'arilerin tevilleriyle Mu'tezile ve Cehmilerin tevilleri arasındaki en büyük farklardan birisi de budur. Yani Cehmiler ve Mu'tezililer bu sıfatların tevilini ne yaparlar? Vacip görürler. Çünkü onlar için Allah Celle Celaluhu bu haberlerle ne yapılamaz? Vasıflandırılamaz. Ancak müteahhir eş'ariler ise bu tevilleri ne yaparlar? Sadece bazı zaruretler sebebiyle caiz görürler. İkisinin arasında gerçekten de düşünenler için çok büyük farklar vardır. Vallahu a'lemu bis-savab ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.